Ahmet Hakan. Vatandaşın kemeri zaten sıkı. Çarşıda, pazarda, otobüste, kahvehanede, işyerinde, her köşede en fazla konuşulan konu ekonomi. Gözler enflasyonda, borsada, kurda. Hangisi artacak, hangisi düşecek, ekonomi ne zaman daha iyi duruma gelecek? Enflasyondaki düşüş hayat pahalılığını da bitirecek mi? Kemer sıkmaya daha ne kadar devam edeceğiz? Bu ve benzeri soruların en önemli muhataplarından biri Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan. Yaklaşık altı ay önce yurt dışından gelerek paranın patronluğunu üstlenen Erkan, Hürriyet'e verdiği özel röportajda Türkiye ekonomisinin bulunduğu noktayı değerlendirdi. Kısa ve uzun vadedeki yol haritasını paylaştı. Enflasyondaki düşüşü hangi alanlarda ne zaman göreceğiz? İlk geldiğimizde enflasyon konusunda bırakın beklentilerin çıpalanmasını, bir dağılım bile yoktu. Beklenti her yerdeydi. Şimdi enflasyonla kesin bir mücadele içindeyiz. O kesin. Bizim ekibimizin en büyük başarılarından biri de bu. Şu an hangi yatırımcı raporuna bakarsanız bakın, beklenti belirli bir aralıkta. Hepsi yüzde otuz altı ile yüzde kırk arasında çıpaladı beklentiyi iki bin yirmi dört sonu için. Bu yıl sonunda yüzde altmış beşin gerçekleşmesiyle yüzde otuz altıya olan inanç daha da artacak. Tek hane ne zaman? Şu an atılan adımlarla belirli bir politika çerçevesinde ilerliyoruz. Bu adımlar neticesinde para politikasından en fazla etkilenen otomobil, beyaz eşya ve mobilya gibi ürünlerde bir gerileme görüyoruz. Ve iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinden itibaren bunun daha genele yayılmasını bekliyoruz. Ayrıca kiralarda da fiyat artışının yavaşladığını görüyoruz. Ama kiraların enflasyonun daha gerisinde kalması için zamana ihtiyacımız var. Tüm bunlar para politikasının çalışmaya başladığını gösteriyor. Ulaşım ve yemek gibi hizmet gruplarında fiyat artışlarının yavaşlamasını iki bin yirmi dört sonunda göreceğiz. Kira ve eğitim gibi gruplardaysa biraz daha yavaş olacak. Enflasyonda tek haneli rakamları iki bin yirmi altıda göreceğiz. iki bin yirmi beş sonu hedefimiz ise yüzde on dört. İstanbul Manhattan'dan pahalı olur mu? Peki kira sorunu nasıl çözülecek? Arz eksikliği ve ucuz finansman olduğu zaman bazen dengeler bozulabiliyor. İşte burada bizde de en önemli sorun sosyal konut arzı. Çünkü sosyal konut eksikliğinden dolayı kiralarda artış var. Ayrıca kiralarda Türkiye özgü bir artış söz konusu. Cumhurbaşkanımız ve Cumhurbaşkanı yardımcımız da bu konunun üzerinde çok duruyorlar. Bir insanın on evi olmamalı. on insanın bir evi olmalı. Ev ve gıda çok önemli. Sağlık konusunu devletimiz çok oldu çözeli. İstanbul Manhattan'dan pahalı olur mu? Biz İstanbul'da ev bulamadık. Müthiş pahalı. Annemlere yerleştik, onların yanında kalıyoruz. Yabancı daha sonra düşük getiri görecek. Kredi faizleri ne zaman düşmeye başlar? Onu konuşmak için biraz erken. Biz parasal sıkılaştırma adımlarının sonuna doğru geldiğimizi belirttik. Önümüzdeki seneye bu zamanlar daha ılımlı bir ortamda olacağımızı düşünüyorum. Bunu hem enflasyon hem parasal sıkılaşma için söylüyorum.
O zaman başka adımlar atacağız diye söylemiyorum ama yabancı yatırımcı da girecekse şimdi girecek. Daha sonra çok daha düşük bir getiriden gireceği şu an belli. Ama dezenflasyona ne kadar hızlı girersek ve o politikada başarılı olabilirsek sıkılaştırma politikasında ne yönde hareket edeceğimiz de o ölçüde şekillenecek. Ayrıca çok fazla bilinmeyen var. Ocak ayında ücret artışları ne olacak? Mayıs ayında doğalgaz ne olacak? Bunları da görmemiz gerekiyor. T L mevduatı hızla yukarı çekmemiz gerekiyordu. Kur korumalı mevduattan T L mevduata geçiş şu an yeterli mi? Zaten benim hedefim Türk lirasına geçişi gerçekleştirmek. Çünkü bu en büyük göstergelerden biri. Değerlendirme kuruluşlarıyla konuşuyoruz. Geldiğimizde milli mevduat oranı yüzde otuzun altındaydı ve bunun yukarı çekilmesi gerekiyordu. Düzenlemeleri çevirdik. Artık Türk lirası artı K K M bölü toplam mevduat değil. Türk lirası mevduata bakacağız. Türk lirası mevduat bölü toplam mevduat bizim hedefimiz dedik. Biz çıkarın dediğimiz için bankalar mevduata verilen faizleri arttırdı. Türk lirasına geçiş hızlandı. Eylül başından bugüne kadar Türk lirası mevduat bir buçuk trilyon arttı. Aynı zamanda K K M altı yüz elli milyar T L azaldı. Bunun üstüne döviz hesapları yani D T H dedikleri dört milyar dolar küçüldü. Bu büyük bir başarı. Aynı zamanda rezervler doksan sekiz milyar dolardan bugün yüz kırk bir nokta dört milyar dolara geldi. Rekor üstüne rekor kırıyoruz. Milyar dolarlık teklifin rezerve olumlu etkisi olmayacaktı. Milyar dolarlık yatırım teklifleri konusu ne oldu? Biz makro ihtiyati adımları sadeleştirdikçe, bankaların elini rahatlattıkça getiri eğrisi olması gereken yere geldi. Dolayısıyla yatırımcı da tahvillere girmeye başladı. Mecliste plan bütçe görüşmelerinde bana para geliyor mu? Hep Körfez'den mi geliyor dediler. Ben de A B D'de fonlar var dedim. Sonra masamda teklif var diye yazıldı. Ayrıca yalan söylemedim, doğruyu söyledim. Çünkü teklifler var. Neden bunu açmadık? Şimdi A B D'li fon gelip hesap açmamızı istedi ve dolarları verip kur riskini alıyoruz. yirmi milyar dolar bir yıl sizde dursun dedi. Ama biz ona hesap açsak Asyalılar bize neden bunu yapmadınız diyecekler. Bir kere adil bir sistem olması gerekiyor. Hemen arkamdan yazarlardı. Merkez Bankası Başkanı işte gitti fonlara hesap açıyor, faiz yediriyor diye. Ama biz onlardan beklemelerini istedik. Bunu düşünelim dedik. Çünkü swap üzerinden girecekler ve bunun bizim rezervlerimize etkisi yok. Onlar T L'den para kazanacaktı ama rezervlere etkisi olmayacaktı. bir buçuk milyar doları gördün mü? Onların devlet tahvillerine girmeleri gerekiyordu. O yüzden biraz bekleyin dedik. Normalleştikçe devlet tahvillerine girmelerini istedik. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın itibarını zedeleyemeyiz. O yüzden fonlara hesap açamayız. Ve nitekim tahvillere girdiler. Son dört haftadır hazinenin ihraçlarında yabancı yatırımcıdan, özellikle de A B D'den çok ciddi ve artan bir talep var. Hatta bir tanesi beni aradı. Bak rezervlerdeki artışı gördün mü? bir buçuk milyar doları benden. Swap'a girmedim, devlet tahvillerine girdim. Bir de bir buçuk milyar doğrudan T L aldım, doları bozup dedi. Önemli olan bu.
Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası fonların ayağını götürmektense gelsinler tahvil piyasasına herkes gibi adaletli bir şekilde girsinler dedik. Ne zaman nefes alacağız? Daha kemer sıkmamız gerekecek mi? Vatandaş zaten daha ne kadar kemer sıkacak ki? Sıktık. Yeterince de sıkı olduğumuzu düşünüyoruz bu konuda. Parasal sıkılaşmanın sonuna geldiğimizi belirtmiştik. Bu sıkılığın bir lokma bir müddet korunması lazım. O geçiş döneminde de işte bütün paydaşların, toplumun, milletin maliyetini en aza düşürecek şekilde ihracatçıya ve yatırımcıya destek gerekiyor. Şimdi hiçbir Merkez Bankası duydunuz mu? Saat on dört sıfır sıfırda P P K kararını açıklıyoruz. on dört sıfır birde hemen riskont kredilerinde yüzde yirmi beş nokta doksan üç ile sabitledik diyoruz. Yatırım taahhütlü avans kredilerinde üç yüz milyar liralık kredi limiti açtık diyoruz. Amaç işçiyi, iş gücünü korumak. İhracatçı ve yatırımcı üzerinden, sanayici üzerinden iş gücünü korumak. O yüzden buluşmalarımın temel nedeni bu. Normalde niye? Bizim işimiz değil ki. İkincisi dediğim gibi toplumsal yatırım notuyla dar gelirliye de bizim çok fazla bir aracımız yok. Halkın kesimlerine inebilmek için Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası olarak sanayiye vesaire destek verecek araçlar var. Toplumsal yatırım notunu biz o çerçeve olarak geliştiriyoruz. Şimdi sosyal yardımlaşma olarak orada destek vermek istiyoruz. Yani bunu hep beraber herkesin ortak Türkiye'sine ortak çözüm kümesini maksimize edecek şekilde dezenflasyona en hızlı şekilde götürmemiz lazım. Zaten önümüzdeki yıl bu zamanlar bunları konuşmuyor olacağız. Müdahale yok. Bu üç ayakta piyasaya döviz satıyoruz. Dolarda yatay bir seyir var. Bir müdahale söz konusu mu? Hayır. Dolara bir müdahale yok. Hatta bir müdahale olsa rezerv bu kadar artmaz. Şimdi biz üç nedenden dolayı piyasadayız. Birinci döviz cinsinden olan K K M. Mesela A B C Bankası'nda Fırat Bey'in hesabı var. Şimdi genellikle bunların yüzde yetmiş beş sekseni yenileniyor. yüzde on beş üzeri T L'ye geçiyor. yüzde beşlik kesim hala anlayamadığım sebeplerden dolayı dövize gidiyor. Çünkü böyle bir faizle dövize geçmesi matematiksel olarak saçma. Burada üç ayda bir yenileme dönemleri geliyor ve yüzde beş için Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın piyasaya döviz sürmesi gerekiyor. Biz de doğrudan A B C Bankası'na satış yapıyoruz. Yani bundan dolayı çok küçük satışlar var. Ocak'ta bunu yine yapacağız mesela. Yanlış anlaşılıyoruz. İki ihracatçısınız. yüz dolarlık ihracat yaptınız. Bunun kırk dolarını bana satmak zorundasınız. Mevzuat gereği. Ben de dönüyorum. Ertesi gün ne yapıyorsunuz? İthalat yapıyorsunuz. Devamı için ben sizden alıyorum. Sonra bir daha satıyorum size ertesi gün. Burada da biz yanlış anlaşılıyoruz müdahale diye. Bir de bunun dışında limitlerden dolayı sığlaşabiliyor piyasa.
Orada çok cüzi satış ve alışlarda ufak bir oyuncu kuru oynatılabiliyor. Biz de her Merkez Bankası gibi küçük müdahalelerde bulunuyoruz. Bu tarzımla beni markette asla tanıyamazlar. Siz bir markete gidip alışveriş yapma fırsatı bulabiliyor musunuz? Tabii, çok sık gidiyorum ama beni tanıyamazlar. Saçımı topluyorum, at kuyruğu yapıyorum. Eşofmanlarımı da giyiyorum. Kimse tanımıyor. Hem ucuz ürün satmasıyla bilinen marketleri, hem orta halli marketleri, hem de sayıları daha az olan özel ürünler satan ve pahalı olan marketleri geziyorum. Apartman görevlimizi sorguya çekiyorum. Bir Merkez Bankası Başkanı markette ilk neye bakar? Ben markette patatesin, kırmızı etin ve sütün fiyatına bakıyorum. Ekmek, süt ve akaryakıtın enflasyonda ciddi bir etkisi var. Aynı ürün farklı fiyata satan market gördüğüm zaman bunu onlara soruyorum. Sonuçta iki adım ötedesin. Biz normal dışarıdan alınan yoğurt yemiyoruz, mayalıyoruz. Süt fiyatları bazen markette artmıyor ama TÜİK istatistiklerinin arttığını görüyorum. Apartman görevlimiz olan Sadık abiye de çoğu zaman fiyatları soruyorum. Onu sorguya çekiyorum. Ben indi diyorum, o inmedi diyor. Sürekli fiyatlar inmedi, istersen git şu soğanın fiyatına bir bak diyor. Arkadaşlar lütfen bana gri cevaplar vermeyin. Yıllarca A B D'de yaşadıktan sonra buraya dönünce bir düzen kurmak, uyum sağlamak zor oldu mu? Buraya geldiğimde arkadaşlardan özellikle rica ettim. Bakın bu kurumda yeniyim. yirmi iki yıldır burada değilim. Sizden bir ricam var. Şimdi vaktimiz az ama işimiz çok. Size bir soru sorduğum zaman ne olur bana gri cevaplar vermeyin. Beyazsa beyaz, siyahsa siyah dedim. Şunu da belirteyim. A B D'de çalışırken de Türkiye için danışmanlık yapıyordum. Goldman'da çalışırken burada birkaç organize sanayi bölgesini ziyaret etmişliğim de var. Çok uzak değildim. Türkiye'ye geldiğim ilk zamanlar paramız yoktu tabii. Her zaman gelemiyorduk. Anca annemi getirttirirdim. Hele Princeton'dayken hiç yoktu. Uçak biletleri de gitgide pahalandı, bulunmuyordu. Sonra Allah nasip etti, sağ olsun Goldman'da belli bir yerden sonra senede bir ya da iki defa gidip geliyordum. Hem aileyi ziyaret edebiliyorum hem de ne olup bitiyor görebiliyordum. Cumhurbaşkanımızla tüm detayları konuştuk. Cumhurbaşkanı ile göreve başladıktan sonra sık görüşüyor musunuz? Nasıl bir süreç işliyor? Atanma sürecinde genel olarak bütün detayları konuştuk Cumhurbaşkanımızla. Neyi nasıl gördüğümüzü, neler yapmamız gerektiğini, faiz piyasasına nasıl baktığımızı, sürecin nasıl işleyeceğini uygun gördüğümüzü, benim burada en büyük hedefim de olayın paydaşlarının bir sürpriz yaşamaması. Cumhurbaşkanımızla bilgilendirme toplantılarımız da oluyor. Kendisine bize üç alan söyleyin, biz şahlandıralım. Sizin stratejik gördüğünüz nasıl savunma sanayinde önümüzü açtınız, stratejik gördüğünüz alanları söyleyin, destekleyelim dedim.